Bugün enflasyon rakamlarını büyük bir üzüntüyle öğrendik. TÜFE'de yüzde elli, ÜFE'de yüzde yüze yaklaşan bir enflasyon. Yakında TÜFE'de de üç rakamlara gelmemiz şaşırtıcı olmayacak. Buradan Sayın Erdoğan'a ve ekibine sesleniyorum. Bu rakamlar iki bin iki Nisan ayından bu yana TÜFE'deki en yüksek rakam, ÜFE'de de iki bin iki Ocağından bu yana gelen en yüksek rakam. Aslında bu rakamların söylediği şey çok basit. Yolsuzlukla mücadele diye geldiniz, ülkeyi yolsuzluklar cenneti haline getirdiniz. Yoksullukla mücadele dediniz, verdiğiniz zamları bir ayda bitiren bir Ocak enflasyonuyla karşı karşıya bıraktınız ülkeyi. Ülkenin her yerinden yangın haberleri geliyor. Elektrik ve doğalgaz faturalarından kaynaklanan ekonomik yangın haberleri. Artık yeter. Hikayenin bittiğini anlayın ve yeni bir hikaye yazamayacaksanız ki yazamayacaksınız, bu ülkenin üzerindeki oluşturduğunuz kara bulutları dağıtın ve gidin.